Bunu bir yapıştıralım. Arkadaşlar cihazı görüyorsunuz. Bebek gibi şu an. İnşallah hep böyle temiz kalır.
Güzelmiş makine.
Eyvallah abi. Seninki de güzel.
Ne kadar bunlar şimdi?
Abi bunun sıfır yüz altmış beş oldu.
Şey, kaç motor?
on bin sekiz yüz watt.
Kaç yapıyorsun?
Ben de yeni aldım da yüz yapıyor.
Yüz yapıyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Scooter'la Sınava Gittim serisinin ikinci bölümünü çekiyorum. Bayrampaşa'da okula düştü sınavım. Oraya doğru gidiyorum şu an. Biraz yolumuz var. Güzel bir video çıkar umarım. Reis'e selamımızı çaktık, devam ediyoruz. Ve sınava artık Victor'la değil Thunder üç'le gidiyoruz. Öyle bir fark var. Thunder üç'te ikinci sürüşüm. Şu an memnunum cihazdan gayet. Bir tık işte ağırlık konusu biraz sıkıntı indirip kaldırırken. Onun dışında güzel her şey. En fazla seksen yaptım şu ana kadar. Daha üst hıza çıkmadım. Yavaş yavaş onlara da bakarız. Bu taraflara skuterla bayağıdır gelmiyorum. Buraları da bir gezmiş oluruz. Saat şu an sekiz buçuk. Hava serin. Önceki sınava gittiğim günkü gibi hava. Yolumuz dümdüz. Okulda direkt düz ayak. Ama biraz mesafe var. Rahat rahat gideriz inşallah. Cihazı koyacak bir yerde bulursam bahçede falan hoş olur. Yani bulmak zorundayım.
İyi uzuyor, harbi iyi uzuyor. Ama bir tık böyle tümsek çıktığı zaman fazla sarsıyor sanki gidonu. Hatta dün elimden kaçıyordu gidon az daha. O biraz korkutuyor beni ya. O yüzden yüksek hız yapmak özellikle bizim ülkemizin yollarında çok riskli ya. En ufak bir çukurda gidon o hızda elinden bir kaçsa Allah muhafaza. Gidon amortisörü tam sıkılı değil ama bayağı bir sıkılı. Sona kadar yakın. Alıştım da. Harbiden bayağı alıştım şu an gidon amortisörüne. Daha ikinci kullanışım. Hissettirmiyor yani artık böyle terse etki ediyormuş gibi. Hadi da dayı gidin da. Takıldınız önümüze. Vay be, buralar çok yabancı ha. Bu kadar ileriye hiç gelmemiştim. Abla M T yedi sürüyordu lan. Yağmur yağmasın da kirlenmesin ya. Hava bayağı bozuk. İnşallah yağmaz. Baktım gelirken de böyle çok minimal yağacak gösteriyordu. Güzel ya. Sabah erken saatlerinde yolculuk yapmak keyifli oluyor. Mecburi bir durum olmayınca da insan çıkası gelmiyor uykulu olduğu için. Ama çıkmak lazım. Bir de böyle arkadaşların olacak. Ekipçe erken çıkacaksın, gezeceksin. Kahvaltı yapacaksın falan. Ay, motorcu mezarlığı. Motorcu değil, motor mezar. Üf, çukura bak. Korkunç. Altta kalanları kestan. Ambulans bey hadi be. Hemen yardırmaya devam. Allah.
Victor dikkat çekiyordu. Thunder üç çok daha fazla dikkat çekiyor. Cihaz büyük olunca ve heybetli durunca herkes soruyor ne bu falan diye. İlgi odağı olacağız iyice. İlgi manyağı. Sağdan devam. Tekrar bir yapıştıralım. Yavaş. Tekrar yapıştır. Ananı avradını. Şuradan. Bir şey fark etmez gerçi ya. Da yokuş çıkacağız sanki. Bayağı bir yokuş tırmanacağız belli oldu. Ana yol nerede kanka? Şurası mı? Şu haritadan hiçbir şey anlamıyorum ya. Neyse çıkalım. Aynı yere çıkıyor zaten. Oha! Gidon çok sarsıyor ya. Anasını satayım bunlar. Yani garip ya. Yokuşu bari düzgün yapın be adam. Burası mı? Aynen burası. Islak her yer. Anlamıyorum. Nasıl ıslak abi? Az kaldı, yaklaştık okula.
Allah, bak çok tehlikeli mesela. Harbi bunlara dikkat etmek lazım. Çok çok tehlikeli. Soldan dönenler var. Bakıyoruz. Temiz devam. Devam ki. Yola girdik. Köpek geçti. Düz devam ediyoruz. Bana bir yol. Yine bir kırmızı. Beklemeye devam ki. Bak denge kontrol. Denge kontrol. Abi yapıyoruz bu sporu. Yeşil yandı, devam. Evet, bu arada YouTube'da üç kişi olduk Thunder üç sürücüsü olarak Türkiye'de video çeken. Çok devrik bir cümle oldu. Ee, Ersin abi var. Yusuf var. Bir de ben varım artık. Thunder üç sayısı artıyor. Buradan onlara da selam göndereyim. Yusuf'a, Ersin abiye. Onlar da güzel videolar çekiyor, izleyebilirsiniz. Hiçbir şey görmüyorum ya. Yoksa uğraşılmaz aga. Güzel. Sesini sevdim ya Thunder üçün. Victor'dan bayağı gürültülü. Hatta bununla ilgili daha güzel de bir video çekeceğim. Nereden dönüyoruz? Şuradan girelim ya biz de. Geldik sayılır arkadaşlar. Ah. Biraz ileriden sola yapacağız. Bana da bir müsaade. Evet, okula geldik. Dönüş yolunu da çekerim belki. Çekmezsem de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hatta şeyi de çekeyim size. Okulun içine nasıl sokuyorum dedikten sonra sokamadı cihazı. Sokarız ya Allah'ın izniyle.
Evet, soktuk. Şimdi mesela nasıl yer seçiyorum böyle bilmediğim yere gelince hemen göstereyim. Öyle, öncelikle görünmeyen kısımlara, arka taraflara doğru gidiyorsunuz. Bakıyorsunuz. Park edebileceğiniz uygun bir yer var mı bağlayabileceğiniz? Var gibi. Var gibi. Mesela orada demirler var. Merdivenin demirleri olabilir. Bir de kamera var mı etrafta? Kameranın önüne koyabileceğimiz bir yer var mı ona bakıyoruz. Burada kamera var ama çok eski. Büyük ihtimal bu çekmiyordur. Onun dışında biraz daha araştırmaya devam edelim. Başka kamera var mı? Oha, kameralar var ya, tarihi eser. altmışlardan kalma kameralar var. Kamera işini unutuyoruz artık. Nereye bağlayabiliriz? Bütün okulu turladım ha. Oo, burada ne var? Allah'ım ya Rabbim ya. Okulu keşfediyorum. Ses çok iyi değil mi ya? Zıt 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 zıt. Ses çok iyi. Nereye bağlıyoruz? Nereye bağlayalım? Ses çok hoşuma gitti. Bağlayalım. Buraya bağlayalım. Burası güzel. Hatta şuraya bağlayayım. Ama arkadan da gözükmesin ya. Böyle iyi o zaman. Allah, tele girdik. Tel sıkıntı moruk. Şöyle güzel. Arkadaşlar cihazı görüyorsunuz. Bebek gibi şu an. İnşallah böyle temiz kalır. Şu lastiklerin şuralarının temiz olması, parlak olması çok iyi gösteriyor cihazı ya. Böyle. Ben şimdi bir sınava gireyim. Görüşürüz.